Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, deneyimli kripto para analistlerinden biri olan Kripto Capo, geçtiğimiz süreçlerde Bitcoin'in altmış dokuz bin dolarlı A T H seviyesinden yirmi bin dolarlı seviyelere kadar düşüşünü doğru bir şekilde bilerek yatırımcılar tarafından büyük ilgi görmüştü. Deneyimli kripto para analisti geçtiğimiz süreçlerde Bitcoin otuz sekiz kırk bin dolar civarındayken elli bin dolarlık hedef vermişti ve gördüğünüz gibi hedefine yavaş yavaş yaklaşmakta. Özellikle analist öncelikli olarak kırk dört kırk beş bin dolarlı seviyelere kadar bir yükselişi öngörmüştü ve onun sonrasında da elli bin dolar hedef verdi ve özellikle altcoin'lerin de bu süreçte pumplayacağını aktardı. Baktığımızda Bitcoin fiyatı kırk altı bin doları aşarken elli bin dolar hedefi pek de uzak bir hedef gibi görünmemekte. Fakat Bitcoin dominasyonu da yükseldiğinden ötürü şu an itibariyle altcoin'ler henüz yükselişe geçememiş durumda. Bundan dolayı altcoin'ler için biraz daha sabırlı olmakta fayda olabilir. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.